Evet, herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi karşımıza Profesör Doktor Mehmet Efe Çaman var. Efe Hocam merhaba.
Merhaba Erkam Bey.
Yani gündemi konuşacağız. Sizinle bu hafta her hafta olduğu gibi İçişleri Bakanı'nın bir açıklaması var gündemde. Bunu konuşalım. Önemli çünkü bir zihin röntgeni ve iktidar savaşı açısından önemli bir açıklamaydı. Süleyman Soylu bugün bir açıklama yaptı ve dedi ki son dönemlerde bir karar daha çıktı. AYM, Anayasa Mahkemesi'nin bir kararından bahsediyor. Diyor ki neymiş? 15 Temmuz'da işkence yapılmış. Bu kararı verenlere söylüyorum. 15 Temmuz'da bu millete işkence yapılmıştır. Bu kararın altına imza atanlara tekrar hatırlatıyorum. 15 Temmuz'da bu millete işkence yapılmıştır. Nereden okuduğunuzu, nasıl yorumladığınızı biliyor değilim ama benim onlara ufak tavsiyem var. Batı'yı tapınak haline getirmeyin. Yanılırsınız. Oraya öykünmeyin, yanılırsınız. Bu dediğimin ne anlama geldiğini iyi takip edenler bilir dedi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu Anayasa Mahkemesi'ne ayar verdi kendince. Evet, yani pek çok yönleriyle bakalım ama ne menem bir iktidar ve devlet ki İçişleri Bakanı Anayasa Mahkemesi'nin bir işkence var kararı üzerine böyle Anayasa Mahkemesi'ne ayar veriyor. Buradan başlayalım.
Her şeyden önce yargı erki Türkiye'de yürütmenin oyuncağı haline gelmiş. Yani güçler birliği sağlanmış. Biliyorsunuz bunu defalarca daha önceden de konuştuk. Yani şu demek, rejim yargı üzerinde son sözü söyleme hakkına sahip. Rejim karar veriyor. Mesela şöyle bir şey düşünün. Yani Anayasa Mahkemesi yargıçları hapse atıldı bu memlekette. Yani Anayasa Mahkemesi'ne ayar vermesi İçişleri Bakanı'nın rejimin tamamen kendi karakteristiğini aslında ortaya koyuyor.
Tabii.
Yani Türkiye Cumhuriyeti'ndeki şu anda uygulanan rejim Anayasa Mahkemesi'ni de tanımıyor. Diğer alt mahkemeleri de tanımıyor. Nasıl tanımıyor? Kendi doğrultusunda, kendi beklentisi dışında karar verildiği zaman tanımıyor. Ona ayar getiriyor. Yani aynı şey işte Ahmet Altan serbest bırakıldığında yaptı. <clears throat> Aynı şeyi Anayasa Mahkemesi'nin <clears throat> özür dilerim, belirli bazı kararlar vermesiyle ilgili olarak yaptı. İşte mesela Ömer Faruk Gergerlioğlu'nun biliyorsunuz durumuyla alakalı. Tabii bu şu anki çok daha somut bir şey. Şöyle ki Anayasa Mahkemesi muhtemelen kendisini garanti altına alabilmek. Yani ileride rejimin çökmesinden sonra ne olacak ne bitecek belli olmadığı için, yani kendileri hesap verir duruma düşmemek için işte diyecekler ki biz vakti zamanında bakın işkenceyi de söylemiştik, işkencenin yapılmaması gerektiğini de söylemiştik diye o yargıçlar onu düşünüyor.
Bunları. Burada bir hatırlatma yapalım. İzleyicilerimiz açısından gerekli olabilir. Anayasa Mahkemesi bir süre önce 15 Temmuz'da bir KHK'lının şikayeti üzerine kendisine işkence edildiğini ve tecavüz edildiğine dair raporlarla birlikte bireysel başvuru yapmış ve Anayasa Mahkemesi de evet işkence yapılmıştır dedi ve konuyla ilgili hemen soruşturma başlatılmasını hükmetti ve o mağdur kişiye de işte 40 bin lira bir tazminat ödenmesi gerektiğini hükmetti. Rakam öyle büyük bir rakam değil ama Anayasa Mahkemesi bunu kabul etti. Türkiye'de işkence var. Şimdi Soylu yapmış olduğu açıklamada, İçişleri Bakanı Soylu'nun yapmış olduğu açıklamada işkence yok demiyor. Diyor ki asıl 15 Temmuz'da millete işkence yapılmıştır diyor. Şimdi ben şunu anlıyorum. Yani bazı şartlar ve hallerde işkence yapılabilir ulusun, çünkü Anayasa Mahkemesi'nin kararında da var. Ulus tehlikeye düşse bile işkence yapılamaz şeyi var, düşüncesi var, hükmü var. Burada sanki bazı hallerde makuldür ve rejim yapabilir mesajı da çıkıyor buradan.
Evet, kesinlikle, yani bu çok tehlikeli bir şey ama tehlikeli olması şöyle, yani olan durumu aslında burada biz ifşa edilmiş olarak karşımızda buluyoruz. Yani bu sadece Süleyman Soylu'nun ifade ettiği cümleler tabii ki çok dramatik, çok Türkiye hukuk tarihine geçecek kadar ve Türkiye siyasi tarihine geçecek kadar dramatik cümleler. Çünkü itiraf ediyor resmen, yani hem işkence yapılabilir demeye getiriyor hem de aba altından sopa gösteriyor yani yargıya ve en yüksek yargı organını tehdit ediyor İçişleri Bakanı. Fakat bu olay zaten mevcut olan durumun ifşasından başka bir şey değil. Yani biz buna şaşırıyor muyuz? Sürprize mi uğradık? Hayır, bu bir sürpriz değil. Yani olan durumu zaten söyledi. Bu son 5 yıldır Türkiye'de uygulanan rejimin ta kendisi zaten. Yani bu rejim işkence yapıyor, adam kaçırıyor, insan haklarını sistematik olarak ihlal ediyor, gazetecileri hapse tıkıyor, hamile kadınların bebeklerinin hapiste dünyaya gelmesine neredeyse sebep olacak kadar büyük bir zulüm yapıyor. Ve 160 bin insan işinden olmuş, 250 bin kişi soruşturmadan geçmiş. Yani rejimin karakteristiklerini, özelliklerini biliyoruz. Bu bir otoriter rejim. Şu anda bu artık yavaş yavaş iktidar mümessilleri tarafından da itiraf ediliyor neredeyse. Yani bu açıklaması aslında bir itiraf. Süleyman Soylu belki yani rejim için hayırlı bir şey yaptığını zannediyor ama yarın bir gün bu rejim ortadan kalktıktan sonra bütün bunlar işte devri sabıklar üzerinde ciddi anlamda baskı oluşturacak. Yargılanacaklar yani, bu kesin. Yargı, bağımsız tarafsız yargı önünde hesap verecekler bu şeyleri söyledikleri için.
Burada Soylu'nun açıklamasındaki şu cümle ilginç geldi. Onu sorayım size. Batı'yı tapınak haline getirmeyin, yanılırsınız. Oraya öykünmeyin, yanılırsınız. Yani Batı'nın arabasına binmeyin.
Yani Pekin'in arabasına mı, Moskova'nın arabasına, yani neyi, hangi arabaya binilmesi gerektiğini, neyi öneriyor o ayrı bir konu ama bu cümleyi nasıl yorumluyorsunuz?
Evet.
Yani yarın öbür gün bak öyle Batı'ya güvenip bu kararları veriyorsunuz ama ne kastediyor?
İki boyut var. Bunlardan bir tanesi Batı'nın biliyorsunuz değerlerinden koptu Türkiye. Yani kendisini batılı değerlerle ilintili halde tanımlamış olan bir cumhuriyetken, yani iyidir, kötüdür, iyi uygulamıştır, kötü uygulamıştır, onu bir kenara bırakarak söylüyorum. Yani en azından teoride biz batıdaki liberal demokrasi ülkemizde uygulamak istiyoruz diye çıkılmış bir yol var 1945-40'ların sonundan, 50'lerin başından itibaren. Şimdi şu an gelinen durum bu değerler terk edilmiş gözüküyor. İkinci boyut organizasyon açısından Türkiye biliyorsunuz işte Avrupa Konseyi'nin üyesi, NATO'nun üyesi, Avrupa Birliği'ne tam üyelik müzakereleri yapan, 1960'lardan beri üye olmaya çalışan bir ülke. Yani dolayısıyla Türkiye işte OECD'de mesela belirli standartlar var. Bunları kabul etmiş falan. Şimdi bunları göz önüne aldığınız zaman Türkiye'nin bu gruptan koptuğunu görüyoruz bir de. İkinci kısım o. Yani hem değerler açısından koptu hem ait olduğu organizasyonlar, teşkilatlar bakımından yani fiilen koptu. Belki hukuken hala üyelikleri veya üye adaylığı falan devam ediyor. İşte Avrupa Birliği konusunda ya da NATO üyeliği, Avrupa Konseyi üyeliği devam ediyor ama koptu yani artık o orayla bağlantısını tamamen yitirmiş vaziyette. Süleyman Soylu o yüzden söylüyor. Yani Batı'ya güvenmeyin demeye getiriyor. Çünkü Batı arkanızda durmayacak. Bakın Batı'nın karşısında da çok ciddi bir kozları var. Bu kozda mülteci, açık hava mülteci kampı haline getirdiler Türkiye'yi. Bu durumdan dolayı bunu bir avantaj olarak, bir siyaseten elindeki bir as kartı olarak kullanıyor rejim. Ve Süleyman Soylu da bunu gayet iyi bildiği için güvenmeyin sakın o Batı'ya diyor. Ve evet, o Batı'ya güvenilir mi şu aşamada? Güvenilemiyor. Neden? Çünkü mesela İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok yavaş hareket ettiğini görüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin, AİHM'in. Şimdi birçok aslında hayati kararlar verebilir, bu rejimin altını tamamen boşaltabilir, meşruiyet zeminini elinden alabilir. Bunu yapmıyor. Tek tük kararları var işte Ahmet Altan konusunda, Selahattin Demirtaş konusunda falan. Türkiye'de kısmen bu kararların bir kısmını uyguluyormuş gibi gözüküyor. Ve böylece işte iki taraf da makul bir şekilde pozisyonlarını korumaya çalışıyorlar. Yani bunu da bildiği için ya öyle çok da diyor Batı'dan kitlesel bir destek bekliyorsanız böyle bir şey olmayacak. Yani artık ok yaydan çıkmış belli ki atı alan Üsküdar'ı geçmiş.
Burada haklı o zaman. Burada haklı o zaman. Yani Batı'dan Türkiye'deki insan haklarına sahip çıkma konusunda çok güvenmeyin derken Süleyman Soylu haklı diyorsunuz yani.
Haklı zaten, bakın Batı son 5 yıldır ne yaptı? Avrupa Birliği'nin elinde bir sürü mekanizma vardı. Yani üyelik müzakerelerini feshettiğini söyleyebilirdi. Türkiye ile Gümrük Birliği'ni feshedeceğim diye tehdit edebilirdi mesela. Yapmadı bütün bunları. Yani elinde ne kadar malzeme varsa, yani müzakerelerde kullanabileceği, baskı unsuru olarak kullanabileceği, etkili olabilecek mekanizma varsa bunları kullanmayacağı sinyalini verdi. Dolayısıyla rejim atı aldı, Üsküdar'ı geçti. Yani yoksa ta en başta daha 15 Temmuz'dan sonra kitlesel tutuklamalar ve kitlesel işten çıkarmalar, KHK'lar yapıldığı zaman baştan tepki verseydi Batı dünyası, 12 Eylül'de yaptığı gibi yapsaydı. Yani 12 Eylül'de biliyorsunuz böyle oldu. Yani 12 Eylül'den hemen sonra Türkiye, o zamanki Avrupa Topluluğu denilen bugünkü Avrupa Birliği ile olan ilişkiler sekteye uğradı. Yani Brüksel karar verdi. Dedi ki biz böyle darbe yapılmış bir ülkeyle herhangi bir işbirliğine gitmeyiz. Gümrük Birliği de dahil. Yani o dönemde Gümrük Birliği'ne geçilsin diye baskıları vardı Türkiye'nin. Şimdi şunu demek istiyorum. Yani Avrupa tamamen yelkenleri sermiş vaziyette. Amerika zaten çok daha farklı noktalara yöneliyor şu anda dünya siyasetinde. O da ayrı bir boyut. Bunları kokluyor rejim. Yani bunların farkındalar. Ve o yüzden de Anayasa Mahkemesi'ne direkt olarak tehdit ediyor zaten. Diyor ki Batı'ya fazla güvenmeyin. Güvendiğiniz dağlara kar yağar. Bunu demeye getiriyor.
Evet. Tabii batılı karar mekanizmaları da Türkiye toplumunun taleplerine de dikkat eder, kulak verir. Yani Türkiye toplumunun demokrasi ve insan hakları noktasındaki talep ve arzuları maksimum olsa herhalde Batı'nın kararları da ona göre olur. Zaten iktidarda sorgular hale gelirdi toplum. Anladığım kadarıyla burada bir eksen çatışması da var. Yani bir tarafta Türkiye'yi batıya doğru çekmek isteyen, ya batı derken insan hakları, evrensel insan hakları bağlamında, demokrasi ve hukuk bağlamında batı yörüngesi var. Bir taraftan da ilkesel anlamda, bir taraftan da işte Moskova, Çin, işte Kuzey Kore şeyine doğru bir şey var, bir karşılıklı.
Evet. Evet.
O zaman yani burada yani Süleyman Soylu'yu iyi tanıyan biri olarak söyleyeyim. Çünkü Demokrat Parti döneminde danışmanlığını da bir dönem, eski dönemde yapmış.
Evet.
Yakinen tanıyorsunuz. Şimdi diyor ki bu söylediğimin ne anlama geldiğini beni iyi takip edenler iyi bilirler. Yani ne olacak? Yani iyi bilen olarak Süleyman Soylu iyi tanıyan biri olarak Süleyman Soylu bunu hangi makamda söylüyor? Hangi grubu, kliği neye güvenerek bunu söylüyor? Bir tehdittir Anayasa Mahkemesi'ne.
Şimdi şöyle bir şey var. Yani Türkiye'deki bu mevcut rejim, ben o açıdan okumak gerektiğini düşünüyorum bu cümlelerin. Yani Süleyman Soylu'nun şahsıyla alakalı bağlamda değil, rejimin güç paydaşları bağlamında okuduğunuz zaman bu rejime çok ciddi anlamda destek veren bir muhalefet var. Muhalefeti tırnak içine alıyorum tekrar. Ve bugün Türkiye genelinde yani çok kahir ekseriyet diyebileceğimiz, yani ben şöyle söyleyeyim, %95'in üzerinde Bir oranda Türkiye'deki insanlar bugün 15 Temmuz söylemini satın almış durumdalar. 17 Aralık 2013'e dair sivil darbe kalkışması söylemini satın almış durumdalar. Böyle olduğu zaman bunların sonucu olarak işte tırnak içinde paralel devlet yapılanması diyor, tırnak içinde FETÖ diyor. Yani rejimin bir oluşturmuş olduğu bir diskur var. O diskuru bütün bu güç paydaşları birlikte oy birliğiyle destekledikleri için ve bunu kabul ettikleri için Süleyman Soylu bu durumun çok farkında. Yani Anayasa Mahkemesi'nde 3-4 tane basiretli yargıç çıksa mesela işte bu olmaz anayasaya aykırıdır dese onları FETÖ'cülükten içeri alırlar yani. Böyle bir ortam var şu anda ve kimse de çıkıp ya ne yapıyorsunuz bunu yapamazsınız demez.
Evet.
Çünkü biliyorsunuz bu diskuru kullandıkları zaman akan sular duruyor Türkiye'de. Yani paralel devlet, FETÖ vesaire dedikleri zaman Türkiye'de duruyor.
Şimdi hocam bu
Ya bakın daha yeni işte her gün 100 kişiyi, 50 kişiyi, 40 kişiyi alıyorlar hala. Ordudan alıyorlar. Yok işte belirli gruplar için hapishanedeki insanlara yardım için para toplayan insanları alıyorlar. Yani o Demokles'in kılıcı insanların sürekli tepesinde olduğu için insanlar eğer niyetleri varsa da yani basiretli ve şahsiyetli insanlar da olsa arada bu insanlar çıkıp konuşmaya korkuyorlar.
Evet.
Yani buna kamudaki görevliler de dahil, bağımsız mahkemelerdeki görevliler, bağımsızı tırnak içine alarak söylüyorum.
Şimdi
Yani rejimin mahkemelerindeki bir takım yargıçlar ve savcılar da dahil.
hocam bu sözünüze destek anlamında bir örnek olarak vereyim. Hani rejimin diskurunu muhalefetin benimsemesi, özümsemesi ve sevinç içerisinde kullanması, coşku içerisinde kullanmasına örnek HalkTV ve Sözcü. Muhalif değil mi şu anda? Yani AKP'ye muhalif, rejime muhalif değil.
Evet.
AKP'ye muhalif iki tane medya organı.
Evet.
Tarihe mal olacak. Yani müzeye kaldırılacak bir haber. Diyor, haber şöyle. Cezaevindeki FETÖ üyelerinin ailelerine süt dağıtımı adıyla para yardımı yapmışlar. FETÖ PYD'nin yeni il yapılanmasına yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına 43 şüpheliden bazılarının cezaevinde bulunan örgüt üyelerinin aileleri için süt dağıtımı adı altında para toplayarak yardım yaptığı belirlendi. Eşi, çocuğu hapishanede, mağdur ailelere insanlar para yardımı için organize oluyorlar ve bu büyük bir suç olarak rejim muhalifi değil, AKP muhalifi olarak tanımlayacağım HalkTV ve Sözcü bu şekilde haber veriyor Nazi medyası.
Az mı söylediğim? Nazi medyası.
Yani az söylüyorsunuz. Yani bunun Nazi medyasından, Goebbels metodundan hiçbir farkı yok. Ve aslında şöyle bir fark var. O dönemde her şey tamamen Hitler faşizmine bağlıydı. Yani işte o dönem radyo kanalları, yazılı basın hepsi doğrudan Nazi Partisi'ne bağlıydı. Yani zaten hiçbir özellikleri veya farklı isim adı altında olma durumları kalmamıştı. Şimdi bugün Türkiye'de bu çok daha dramatik bir şey. Dediğiniz gibi yani HalkTV, Sözcü, Cumhuriyet veya partiler bazında bakacak olursanız İYİ Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, HDP, bunların her biri ayrı bir kişilik gibi gözüküyor. Fakat kullandıkları diskur bakımından rejimle aynı paralel hareket ediyorlar. Bakın mesela o tutuklanan insanlar için kalkıp birisi şunu demiyor. Ya arkadaş, bu insanlar hangi kanun maddesine göre tutuklanıyorlar? Yani hapishanedeki, velev ki hapishanede katiller olsun, tecavüzcüler olsun, onların aileleri bu insanlara, o hapishanedeki gerçek suçlulara yardım etmek isteseler veya o insanların akrabalarına yardım etmek isteseler, bu hangi kanunun hangi maddesine göre suç teşkil edecek? Yani bu çok tabii bir şey. Bir insan ailesinden bir insan suçlu olabilir veya o suçlu olan insanın çekirdek aile bireyleri olabilir, işte çocukları, eşi. Bunlara eğer bir aile, büyük aile yardım ediyorsa bu gayet normal bir şeydir, insani bir şeydir. Bu hem Türkiye toplumunun sosyolojik yapısında, kültürlerinde olan bir şey, hem de bütün dünyada olan evrensel bir sosyolojik norm yani.
Bunu da Profesör Özgenç açıklama yaptı.
Ve bunun karşısında şimdi,
Gördünüz mü? Dedi ki bir hükümlünün ailesine yardım etmek asla suç değildir diye. Bunu uzun uzun bir makale yazdı.
ama bakın yani bu konuda bir açıklama yapmak zorunda olmak veya bu konuda bir makale yazmak durumunda kalmak ya da bunu bu program çerçevesinde ele alıyor olmak bile çok dramatik bir şey.
Tabii.
Yani rejimin karakterini gözler önüne seriyor. Yani biz bir faşizmle boğuşuyoruz.
Ha, bunun tespiti için de bir hukuk profesörü olmak da gerekmiyor.
Yani adamlar,
Yani bir hükümlü veya tutuklu ailesine suçsuz olduğunu biz iddia ediyoruz pek pek çoğunun. Ama suçlu bile olsa dediğiniz gibi ailesine yardım toplamak dünyanın hiçbir yerinde, hiçbir hukukunda suç değildir.
evet,
Ama Türkiye'de bu suçtur.
evet.
Evet.
Yani toparlayacak olursak şunu söylemek lazım. Yani hem masum olan insanları hiçbir delile, kanıta dayanmadan içeri almışlar ve bunu yani kitleler halinde yüz binlerce insana yapmışlar.
Hı hı.
Hem de bu insanlar suçsuz olduğu halde içerideyken mağduriyetlerinden dolayı çolukları çocukları mahvolmasın, perişan olmasın diye insanlar aralarında para toplayıp bu ailelere yardım yapıyorlar. Bunu da terörizme destek olarak görüyor bu rejim. Yani bakın bu nereden tutsanız elinizde kalacak bir şey.
Tabii.
Ve biraz önce o Batı ile alakalı bahsettik ya, o noktayla da bir bağlantı kurmak istiyorum. Bakın Batı'daki insan hakları kuruluşları veya Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, Avrupa Birliği gibi önemli örgütler, kurumlar bunlara tepki göstermiyorlar.
Bu da çok enteresan bir durum yani. Yani bunun başlı başına çok ciddi bir kriz ortamının çıkması lazım. Başka bir ülkede bu olsa mesela ne bileyim İsveç'te, Kanada'da, Almanya'da falan böyle bir durum gerçekleşse dünya nasıl tepki verir?
Hocam verir de İsveç'te, Kanada halkı ona göre tepki verir.
Ama bakın Türkiye'de bu olduğu zaman herkes...
Dünyada ona göre tepki verir. Eğer bir ülkenin kendi halkı buna tepki vermiyorsa elin oğlu niye tepki versin? Niye versin?
Ama evet, ben onu çok iyi anlıyorum. Yani ben hep zaten yazılarımda da o sosyolojik problemlere değiniyorum. Yani bu halkın tepkisiz kalması bunun sadece devletle alakalı ya da hükümetsel bir boyutu olmadığını, sosyolojik anlamda yani buzdağının suyun yüzeyinin altında kalan kısmının çok daha geniş ve trajik, patolojik bir boyutu olduğunu izah etmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Haklısınız. Yani sizi onaylayarak. Fakat yine de hiçbir tepki gelmese bile, sadece 3-5 kişiden bile tepki gelse, Batı'daki evrensel insan haklarına göre hareket etmesi gereken kurum ve kuruluşların yine de tepki göstermeleri lazım.
Sesini yükseltmesi gerekir. Tabii.
Bakın mesela Suudi Arabistan'da biliyorsunuz bir tane Suudi gazeteci konsoloslukta öldürüldü. Biliyorsunuz Cemal Kaşıkçı. Ne oldu? Bütün dünya tepki gösterdi. Halbuki Suudi Arabistan'daki normal halkın %99.9'u için hiçbir problem teşkil etmeyen bir şey bu. Yani şunu demek istiyorum, prensiplerimiz başka ülkelerdeki antidemokratik yapılara endeksli olamaz.
Tabii.
Yani prensip prensiptir. Prensiplere göre hareket etmesi lazım Batı'nın da.
Tabii o ülkenin halkı ses çıkarmasa bile eğer uluslararası kriterler bunu gerekiyorsa öyle yapılması gerekir ve bu hafta şu da oldu. KHK'lı öğretmenler özel kurumlarda çalışıyorlar istihbaratı üzerine Türk polisi operasyon yaptı. Özel kurum, devlet kurumu falan değil. Şimdi KHK'lı, sen devletten attın bunları. Mahkemesiz, sorgusuz sualsiz attın. Ve bunlar özel bir kurumda çalışıyorlarmış. Ve polis operasyon yaptı ve bunları gözaltına aldı ve işlem başlatıldı. Ya bu adam çoluğu var, çocuğu var. Ya ne yiyecek, ne yiyecek, ne yapmasını bekliyorsunuz bu KHK'ların? Ne yapmasını bekliyorsunuz yani?
Korkunç bir durumla karşı karşıyayız. Yani bu söylediğiniz şey gene bu rejimin ana karakteristiğini ortaya koyan bir şey. Bir de buna ek olarak bundan birkaç hafta önce gene internete düşen bir haber. Burslu olarak bir üniversiteyi kazanmış olan bir genç, yani liseden yeni mezun olmuş, üniversiteye başlayacak ve bir vakıf üniversitesinin burslu programını kazanmış. Vakıf üniversitesi genci ebeveynlerinden biri KHK'lı olduğu için bursunu iptal ediyor ve üniversiteye kaydetmiyor.
Evet.
Mesela bu mesela polisiye olan olaydan daha dramatik. Niye? Çünkü bu üniversite sivil toplum, yani sivil bir organizasyon. Kendi kurallarını, kaidelerini uygulayabilmesi lazım anayasal çerçevede tabii ki.
Ne yapıyor? Kraldan çok kralcı hareket ediyor. Yani bu da sizin söylediğiniz işte toplumun tepki göstermemesine çok önemli bir örnek. Yani o üniversitenin o çocuk için şunu söylemesi lazım. Ya babasının ya da annesinin KHK'lık olması ya da katil olması ya da seri katil olması hiç önemli değil. Bu çocuk ayrı bir birey, Türk vatandaşı ve bir sınava girmiş.
Tabii.
O sınav neticesinde de bir üniversitedeki bir burslu programa kayıt yaptırma hakkını elde etmiş resmi olarak. Hangi şeye, hangi kanuna, hangi yönetmeliğe istinaden siz bu çocuğun hakkını elinden alabiliyorsunuz diye çıkıp kimse bir şey söylemedi Erkam Bey.
Söylemedi. Tabii. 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 Yani sen KHK'lısın, devlet istediğim gibi ben seni atarım kardeşim diyor. Daha sonra halk da zaten benim yanımda diyor. Ben devletim, ben ne diyorsam benim ağzıma bakıyor bu toplum diyor. Özel sektör. Özel sektörde de çalışamazsın kardeşim diyor. Ben öyle istiyorum. Çalışamazsın diyor. Peki diyor ki KHK'lı, bırak gideyim kardeşim senin bu ülkenden artık. Yeter. Gidemezsin de diyor. Pasaportunu da el koyarım. Yurt dışına çıkış yasağı da koyarım. Baba ne yapayım ben? Bırak gideyim, gidemezsin. Bırak çalışayım özel sektörde, çalışamazsın. Yani bu ilginç bir durum. Yani gerçekten çok ilginç bir durum ve bunu da alkışlayan işte biraz önce işte söylediğimiz HalkTV, altını çizerek söyleyelim.
İşte
Sözcü, Cumhuriyet Gazetesi. Bunu söyledim çünkü ileride bunların araştırmaları yapıldığında, bugünlerin 50 sene sonra, 100 sene sonra tarihleri yazıldığında bu kaydı izleyenler duysunlar. Sözcü, HalkTV, Cumhuriyet Gazetesi gibi ve emsal bu zihne paralel partiler bu cadı avını, bu Nazi söylemini hep desteklediler.
evet. Yani şunu söylemek lazım. Ağır çekim bir soykırım uygulanıyor şu anda. Yani hani bazen sosyal soykırım falan diyoruz. İnsanlar anlayamıyorlar ne demek sosyal soykırım. Ben onu şöyle izah ederek söyleyeyim. Ağır çekim soykırım ya da düşük yoğunluklu soykırım yapıyorlar. Nasıl yapıyorlar? Bunu direkt gaz odaları yaparak, insanları gaz odalarında öldürerek Hitler Almanya'sındaki gibi değil. Nasıl? Açlığa mahkum ederek, sosyal olarak tecrit ederek, insanların madden manen çöküşüne sebebiyet vererek, insanları kanser ederek, kronik hastalıklara yakalanmalarına sebebiyet vererek, insanların sosyal ve emeklilik haklarını ve sağlık sigortalarını ellerinden alıp insanları ölüme mahkum ederek yapıyorlar bunu. Yani ağır çekimde bir soykırım süreci bu. Dediğiniz gibi yani ve bu kısır döngü, bu kısır döngüden çıkabilmemiz için en kısa zamanda muhalefet partilerinin artık bir araya gelmeleri lazım ve bu rejime topyekün karşı çıkmaları lazım.
Ama demokrasi ve rejime, demokrasi ve hukukun etrafında bir araya gelmeleri lazım. İnsan haklarının etrafında bir araya gelmesi lazım. AKP'ye muhalefet değil, rejime muhalefet yapmaları gerekiyor. Daha köklü bir duruş sergilemeleri gerekiyor dediğiniz gibi. Evet Efe Hocam, yayınımızın sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek üzere.